Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşumuz Limon ve Artist'e kenevir tohumu vereceğiz. Elimizde şu an başka bir kap olmadığı için şu aşağısına elimizle dökeceğiz. Şöyle koyalım kuşumuzu yerine. Bu arada bugün aşılarını oldular. Biraz korktu hayvan. Şu tepeden de atalım. Elimde bir iki tane kalmıştı yerden yer. Arkadaşlar bu kuşlarımızda kilo verme durumu oldu tüy zamanı. O yüzden kenevir ile onlara enerji arttırmak için şöyle gösterelim. Kenevir tohumu vereceğiz. Aynı şekilde artiste gel kameraman. Bitirelim. Tepeden bırakayım, çok korkutmak istemiyorum. Bugün aşılarını oldular çünkü. Şöyle atıyorum tepeden. Hemen. Şöyle biraz daha atıyorum. Tepeden. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere.